MotoeXplorer TV'den herkese merhaba. Arkadaşlar bugün yine KTM 250 Adventure ile beraberim. İstanbul'da motor sürerken nelere dikkat etmemiz gerekir? Nasıl sürmemiz gerekir? Bunlarla ilgili ufak bir sohbet yapalım istedim. İstanbul çok kalabalık bir şehir. Biliyorsunuz otobüsler, minibüsler, taksiler. Her zaman sürüşümüzde önümüzü ve arkamızı çok dikkatli bir şekilde kontrol etmemiz gerekir. Araçlar aniden fren yapabiliyor. Taksiler bir anda sağa çekip yolcu alabiliyor veya indirebiliyor. Şu amcamıza yol verelim. Ve trafiğin içinde hayatta kalabilmek için bin bir türlü hareketler yapmamız gerekiyor. Tabii kurallara uyarak, yani kurallara uymadan değil. Böyle sağa geçenler var bir anda. Herkes üstümüze gelir. Amcalar, dayılar motorcuları görmezler. Motorcuları fark etmezler. Araçların her zaman dikiz aynasında görünür bir şekilde olmamız gerekir. Yan aynalarında ve dikiz aynasında. Aynalara çok bakmıyorlar gerçi ama biz yine de görünür olmamız için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor. Bir de onlardan her zaman hızlı olmamız gerekiyor. Yani iki teker üzerinde gidiyoruz biz. Evet, riskli bir alet mi? Riskli bir alet. Ama mükemmel bir makine yani. Motosiklet gerçekten hayat felsefesi olabilecek bir makine. Araçlar kendilerini güvende hissediyorlar. Çünkü bir kutunun içinde gittikleri için rahatlık hissediyorlar. Yani İstanbul'da her zaman trafik var. Artık şimdi daha fazla trafik oluyor biliyorsunuz. Günün her saati trafik oluyor. Bunlardan kendimizi kurtarmamız gerekiyor. Önümüzdeki araçla takip mesafemizi her zaman korumamız gerekiyor. Motorun nerede duracağını bilmemiz gerekiyor. Yani kullandığımız motorun dinamiklerini bilmemiz gerekiyor. Trafik çünkü bir anda durabiliyor. O bir anda durduğunda da panik yapıp kontra veremiyoruz bazen. Vermemiz gerekir ama kontra veremiyoruz. Arabaya çarpıyoruz. Yani benim Allah'a şükür şimdiye kadar öyle bir kazam olmadı. Genelde önümdeki aracın ne yaptığına dikkat ediyorum. Yani içeride telefonla mı oynuyor? Bir şeyler mi atıştırıyor? Torpidodan bir şey mi alıyor? Hani her zaman aracın içindeki kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Hareketlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda da arabanın hareketlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Araç sağa veya sola mı doğru gidiyor yoksa düz bir şekilde mi gidiyor? Her an sağa gelecek gibi mi duruyor?
Hamle yaparken araçları bir anda geçmemiz gerekiyor. Aracın yanında beklersek bizim için büyük tehlike. Ya aracı geçmeliyiz ya da geçmemeliyiz. Motorları da geçerken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Birden yanlarından geçmememiz gerekir. En azından bir korna çalmamız gerekiyor. Yani önümdeki scooter olabilir, büyük motor olabilir. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir anda trafik sıkışabiliyor. Böyle durumlarda motorunuzda tabii ki de ABS çok önemli. ABS'li motor kullanmanızı tavsiye ediyorum. ABS'siz motorlarda ön freni sıktığın zaman direkt motorun altınızdan kaymasına sebep olabiliyor. Yani motosiklet kullanıyoruz diye bütün yol bizim değil ya arkadaşlar. Ben motorcuyum. Yani motosiklet kullanmayı çok seviyorum. Dediğim gibi ama bu yollar sadece bizim için değil yani. Bu araç sürücülerin de yolları. Bizim onlara saygı duymamız gerekiyor. Onların da bize. Şu iki aracı ben bir geçeyim. Tabii ki motor ufak olduğu için aralardan geçebiliyor. Ama bu aralardan geçmeyi çok dikkatli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yani şu kamyonlar ciddi anlamda tehlikeli. Şu an ben çok saçma bir yerde kaldım yani. Şuradan sağa geçersem çok güzel olacak. Sinyal vereyim. Çünkü bu arkadaş gitmiyor. İstediğiniz zaman motorun ivmelenmesi gerekir. Yani 250 cc şehir içinde ideal. Gazı açtığınız zaman direkt oradaki tehlikeden uzaklaşabilirsiniz. Ya 250 cc altındaki motorlarla da yaparsınız ama dediğim gibi çok fazla verim alamazsınız. O anki tehlikeden kaçamadığınız zaman kazaya sebebiyet vermiş oluyorsunuz. Dediğim gibi araçları bir anda geçmeniz gerekir. Sinyal vermeden sağa sola geçebilirler. Onlar sinyal vermedi diye haklı olabilirsiniz. Ama sonuçta kaza olduktan sonra hiçbir anlamı kalmıyor. Duran araçlara dikkat etmeniz gerekir. Bir anda sola fırlayabilirler. Yol verecekmiş gibi yapar. Vermez. Analizlerini bu şekilde yapmanız gerekir arkadaşlar. Yani şehir içinde kullanmak uzun yolda kullanmaktan daha zor. Yani her yeri kontrol etmeniz gerekiyor. Çocuk çıkabilir, hayvan çıkabilir, araç bir anda fırlayabilir. Araçların hiçbir zaman tam arkasında durmayın. Şu anda ben arkasından gidiyorum ama Aramızda mesafe var. Evet, yolu kapatmışlar. Çok güzel. Biz de soldan devam edelim. Her zaman sizi görmelerini sağlayın. Ve ne yapacaklarına dikkat edin sürücülerin. Şu ablamız yer arıyor büyük ihtimalle. O yüzden bir yavaşlıyor bir gidiyor. Bunu geçmemiz lazım. Şuradan sola döneceğiz ama ben buradan döneyim de. Geç hadi abla. Ablacığım geç ablacığım. Arkadaki bastırıyor. Yani yayalara yol vermek çok önemli. Ben her zaman vermek istiyorum. Ama arkamızdan gelenler o kadar sabırsızlar ki. Sen yaya yol veriyorsun, gelip arkadan sana vuruyor. Yani bunu çoğu videolarda görüyoruz zaten. Yaşanan olaylar. Bazen vermemeyi tercih ediyorum yani. Çünkü ben de orada kendi canımı koruyorum. Yoksa yayalar her zaman öncelikli. Abone olup takip ederseniz sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.